Merhaba, size yine bir Afterlife dizisiyle geldim. Upload. Upload Amazon Prime'da bir dizi. Bunun yaratıcısı belki bilirsiniz The Office dizisinin yazarlarından Greg Daniels. Çok keyifli ve esprili bir dizi. Afterlife deyince insanlar hani böyle ölüp cennet cehennemi konu alan bir dizi gibi düşünüyor ama bu tamamen farklı, daha teknolojik bir dizi. Bilincinizi öldükten sonra alıp sizi bir böyle bir oyun gibi düşünün. Bir dijital dünyada, seçtiğiniz dijital dünyada sizin bilincinizi oraya yüklüyorlar ve orada sizi, tipinizi 3D yaratıp oraya yüklüyorlar. Siz gerçekte bilinç olarak oradaki şeyleri tadıp yiyorsunuz vesaire ama tamamen aslında artık veri database'inde bir veri diskisiniz. <laughs> Böyle bir dizi, çok değişik gerçekten. Dizide tabii ki entrikalar falan da var. Spoiler vermemek için çok anlatmak istemiyorum. Genç yaşta ölen ve kendisinin böyle bir yerde finansmanı olmadığı için, yani böyle bir yeri finanse etmediği için sevgilisi tarafından yüklenilen ve dolayısıyla onun malı olan, işte sevgilisi mesela geliyor, aa işte kot alıyorum diyor, kotun parasını ödüyor, hop kot yüklüyorlar üstüne. Ya şey gibi hani oyun karakteri gibi oluyorsunuz artık orada. Keyifli yapmışlar. İşte yeni update'ler geliyor. İşte artık göl kenarındaki evde gölde yunuslar da olacak şeklinde böyle değişik dünya yaratmışlar. Buradaki tabii dijital dünyaya ancak parası yetenler, önceden işte bunu finanse, öldükten sonra ben burada yaşayacağım deyip onun finansmanını sağlayanlar burada yaşayabiliyor. Parası olmayanlar normal ölüp inanıyorlarsa cennet cehenneme gidiyorlar, inanmıyorlarsa da kaybolup gidiyorlar şeklinde bir şekilde bilinçleri artık yaşayan insanlarla temas kuramıyor. Ama eğer bilincinizi buraya yüklüyorsanız hala işte ailenizle, sevdiklerinizle görüşmeye devam edebiliyor bilinciniz. En büyük umutları da tekrar download edilebilmek, bir bedene geri dönebilmek. Gerçekten değişik bir dizi. Ben tavsiye ediyorum. Mutlaka seyredin Amazon Prime'da. Yani memnun kalacağınızı düşünüyorum. Ben ikinci sezonunu çok merakla bekliyorum. Neticede hani şey olarak da böyle bir güzel bir aşk hikayesi de var aynı zamanda. Yeni teknolojiler ve ölüm sonrası yaşam hepsi benim sevdiğim bir araya gelmiş dizi olmuş hali. Tavsiye ediyorum dolayısıyla. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmazsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.